Herkese merhabalar. Ramazan ayında oruç tutan bireyler için nasıl yeterli ve dengeli beslenilir onu anlatacağım. İftar öğününde ilk başlarda kahvaltılıklar veya bir kepçe çorba ve hurma ile başlanabilir. Bir 15 dakika sonra ana yemeğe geçilmelidir. Ana yemekte muhakkak proteinden zengin olmalıdır. Et, tavuk, balık bulunmalı. Bir kase çorbası, salatası ve yoğurdu bulunmalıdır. Ekmekleri daha tahıllı ekmekler tercih etmekte fayda var. Sahur öğünü atlanmamalı. Sahur öğününde kahvaltılık veya sebze yemeği, çorba, yoğurt ve ekmek şeklinde yapılmalıdır. Yine ara öğünlerimiz önem taşıyor. İftarla sahur arasında meyve ara öğünü yapılabilir. Yine meyvenin yanına süt, yoğurt eklenebilir. Tuzsuz kuru yemişler eklenebilir. Tatlı tüketiminde dikkat etmemiz gereken şey şu: şerbetli ve ağır tatlılar yerine meyveli ve sütlü tatlılar tercih edilmelidir. Yine iftardan sonra kısa mesafeli 1-2 kilometrelik yavaş tempolu yürüyüşler mide sağlığımız için önem taşımaktadır. Bu değişen beslenme düzenimizle beraber kabızlık çok sık görünmektedir. Bunun önüne geçmek için yine öğünlerimizdeki lif miktarı arttırılmalı, sıvı tüketimi yapılmalıdır ve unutulmamalıdır. Sıvı tüketimi de gün içerisinde yapılırken iftar ve sahur arasında yavaş yavaş yudum yudum yapılmalı, mideye rahatsızlık vermesi engellenmelidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.